Esma ablam. Esma ablam nasıl, iyi mi? Koçari bir şey etti mi o?
Ben senin için ölüme bile razıyım.
Esme, sen ne ettin? Şerif'i vuracak olan bendim ben. Niye kendini yaktın?
Sevda mı bela mı bilmem ama gurbetten dönüp ha bu denize bakmak gibi ağladım.
Yeter ha Koçari. Daha fazla dayanamıyorum. Şerif yüzünden hapse girmeni istemiyorum.
Bu Şerif ölmeden ikimizin tekrar yan yana gelmesi imkansız.
Polise teslim et.
Eleni, ben seninle evlenmek istiyorum.
Taşacak Bu Deniz, yine heyecan dolu bir bölümle ekrana gelmeye hazırlanıyor. Bu bölümde en dikkat çeken gelişmelerden biri, kan davasını sona erdirmek için İSO ile Fadime arasında gerçekleşecek sürpriz evlilik olacak. Zaten haftalardır beklenen bu evlilik, olayların seyrini tamamen değiştirecek. Öte yandan Adil, Şerif'i vurmak üzereyken Esme ondan önce davranıyor. Ancak Şerif aldığı yaraya rağmen hayatını kaybetmiyor. Çünkü vurulduğu yer ölümcül değil. Buna rağmen benim beklentim, bu olayın suçunun Adil'in üzerine kalması yönünde. Esme her ne kadar ben yaptım dese de Adil buna izin vermeyecek. Zaten çevredeki birçok kişi Esme'nin değil, Adil'in hapse girmesini tercih eder. İlk bölümde yaşananları hatırlarsak, Esme Adil'i vurduğunda polis geldiğinde tanıkların sessiz kaldığını görmüş. Büyük ihtimalle bu sahnede de benzer bir durum yaşanacak. Şerif ise kendine geldikten sonra Esme ile anlaşarak şikayetinden vazgeçecek gibi görünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Adil, Esme'yi korumak için suçu üstlenir mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.